Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz Almanya'dan gelen kargom en kaliteli çakma Apple Pencil'ın incelemesini yapacağız. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet, bugün Amazon'un yurt dışından bir ürün sipariş ettim. Bir Apple Pencil. Daha önceden de kanalımda bir tane çakma Apple Pencil incelemesi yapmıştım. O da güzeldi ama bu en kaliteli olanlardan birini aldım. Biraz kullandım, kutusunu açtım. Bu ürünü ben Amazon'dan sipariş ettim. Linkini de koyuyorum. Amazon'un Prime Day indirimlerinde yakaladım. Normaldeki vergisi, kargosu dahil fiyatı beş yüz liraya yakın bir fiyatı vardı. Prime Day'de indirime girmiş. iki yüz elli dört lira bir fiyatı vardı. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde maalesef indirim bitmiş olacak. iki yüz elli dört lira bir fiyatı vardı. Kargosu, vergisi bir iki ürün daha alınca bu bayağı indirime geldi. üç yüz üç yüz on liralık bir fiyata çakma Apple Pencil almış oldum. Kutusu gayet küçük. Bu şekilde bir kutuda geldi. Önceki aldığımda kutu gelmemişti. Bunda geldi. Direkt kutuda çok gösterebileceğim bir şey yok. Bir tane kullanım kılavuzu, çok küçük. Nasıl kullanmanız gerektiğini gösteren bir kullanım kılavuzu. Ardından da şöyle size göstereyim. Bir tane Type C kablo, bir tane de direkt kalemin olduğu kısım var. Bir de yedek uçları var. üç tane yedek ucu var. Bir de direkt kalem var. Kalemi ben bir ilk geldiğinde bir kullandım çalışıyor mu diye. Zaten bir jelatin vesaire yoktu. Kalemin büyüklüğü de Apple Pencil'la aynı boyda. Şimdi açıyı değiştirelim. iPad'imizi önümüze alalım ve detaylı incelemesine başlayalım. Evet, tekrardan size şöyle göstereyim kutusunun içinden çıkanları. Bir tane güzel bir Type C kablo, üç tane de uç. Apple Pencil'ın orijinalinde çıkıyor mu bilmiyorum. Bir tane de böyle ucunu korumak için bir tane böyle koruma aparat koymuşlar. Burada da ucu değiştirebiliyoruz. Ben kalemin kalitesini gerçekten bu arada beğendiğimi söylemem gerekiyor. Kalem gerçekten duruş olarak, hissiyat olarak başarılı diyebilirim. Bu bakımdan beni gayet tatmin etti. Çok ağır bir kalem değil, hatta bayağı hafif bir kalem. Çalışma fonksiyonunu göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane Type C şarj giriş kısmı var. Buradan şarj ederek kullanıyorsunuz. Şu an şarjının kaç gittiğini gerçekten bilmiyorum. Çünkü direkt alır almaz incelemesini çekmek istedim. Burada da bir tane hem şarj olurkenki göstergesi hem de cihazın açılıp açılmadığını gösteriyor. Cihazın nasıl açılacağını göstereyim. Şurada bir tane dokunmatik bir alan var. Buraya bir kez bastığınızda görmüş olduğunuz gibi mavi çalıştığında cihaz çalışıyor. Tekrar bastığınızda da şöyle göstereyim. Kapanıyor. Gayet de bu güzel çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Düğme yerine böyle yapmışlar. Şimdi kutusunda şöyle bir kullanım kılavuzu var. Burada bir ayar yapmamız gerektiğini söylüyor. Apple Pencil'ın ayarlarına girip bunları bunları yapmanız gerekiyor diyor. Ben hemen size buradaki ayarları hızlı bir şekilde göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi Apple Pencil kısmı var. Bunu kapatıyorsunuz. Yalnızca Apple Pencil'da çiz kısmı var. Bura açıksa bunu kapatıyorsunuz. Yani yapacağınız aslında sadece bu. Bir de not kısmındaki kısmı da göstereyim. Notlar kısmına giriyorsunuz. Bakın ayarlar bu şekilde.
Sadece şuradaki notlara kilit ekranı, notlara kilitli ekranda erişim. Bunu açık yapacaksınız. Ve her zaman yeni not yaratı açık yapacaksınız. Çalışması için bunu yapmanız gerekiyor. Şöyle bir örnek göstereyim. Kalem telefonda çalışmıyor. Telefonu almak isteyenler varsa şöyle göstereyim. Bakın tuş çalışıyor ama hiçbir şekilde açık şu an cihaz. Maalesef dokunmatik bir telefonda cihaz çalışmıyor. Sadece iPad'lerle çalışıyor. Şimdi iPad'imizi önümüze aldık. Görmüş olduğunuz gibi çalışmasında, yana sola aktarmasında hiçbir sıkıntı yok. Aramanın, tuşlara basmamızın bu kısımlarda sıkıntı yok. Ben yazıdaki kısmı göstereceğim. Aslında bizi ilgilendiren kısım yazı ve resim yapma. Şimdi kendi not uygulamasına gireyim. Ben burada tabii bir şeyler karalamıştım. Hemen buraları bir silelim. Şuradan seçimi yapalım. Yanlışlıkla cetvel açtık. Bunu nasıl iptal edeceğiz böyle? Evet. Görmüş olduğunuz gibi silgi. Buradan şimdi kalemi seçtim. Direkt kendi iPad'in not uygulaması. Merhaba arkadaşlar diyelim mesela. Şu an kalemin tabii şeyini yazmadığımız için, ayarlamadığımız için bu şekilde yazıyor. Birazdan onu da ayarlarız. Yazmasında görmüş olduğunuz gibi bir sıkıntı yok. Burada kalemleri değiştirebiliyoruz. Böyle imzamızı atalım şuraya. Mesela imza çalışması yapanlar için gayet güzel bir durum. Tekrar buraya silgiyi seçerek görmüş olduğunuz gibi bütün renkleri burada seçtiğinizde YouTube yazalım buraya. Direkt yazıyor. Herkesin merak ettiği nokta elim değdi mi? Mesela şu an elim değiyor. Elim değerken hissedecek mi? Onu da birazdan göstereceğim. Şuradaki bütün tuşların, bütün özelliklerini çalıştığını size göstereyim. Normal kalem moduna bir geçirelim burada. Evet, burada bu var. Bu muydu? Yani normalde bu. Evet, şimdi normal kalem modunda bakın yazmasında YouTube kanalımıza abone olup yazalım. Elimi değdireceğim. Birazdan elimi de değdirdim. Hatta şu an elim değdi diye kalemi görmedi. Direkt şey yaptı. Direkt her yeri sildim. Önce bir yazalım YouTube. Bakın elimi değdiriyorum. Şu an elim ekranda. Kanalıma abone olun lütfen. Bir yandan da kameraya baktığım için tabii zor oluyor. Evet, elim değdi mi? Bakın şöyle göstereyim. Parmağım şu an değiyor ama kalem gayet güzel yazıyor. Diğer inceleme yaptığım kalemde bu yoktu ama bunda avucum değse de değmese de cihaz yazıyor ve avuç ön engelleme, avucun buraya yazarkenki değme. Bakın şuraya mesela boş bir alan. Burada yazıyorum. Bakın burada hiçbir şey yok. Elim burada. Yazdığımda hiçbir şey yok. Gerçekten tepkimesi ben çok sevdim. Bir tane çöp adam çizeceğim. Çöp adamı da görün. Cihazda, kalemde sadece şey yok. Ne kadar basılı tuttuğunuzda o kalınlığı. Bakın şöyle yaptığınızda kalınlık değişiyor ya. Sadece bunun ayarı yok. Bunu koymamışlar bu kaleme. Ne kadar bastırsanız bastın aynı şekilde yapıyor. Sadece üstünü karalarsanız farklı algılıyor. Kalemde maalesef orijinal Apple Pencil'daki gibi bu yok. Bu resim yapanlar için bir sıkıntı olabilir. Benim için ama sıkıntı değil. Bir tane çöp adam şöyle çizelim.
Ya direkt tepkimesi vesaire çok güzel. Çok hızlı bir şekilde tepkimesini yapıyor. Hatta şöyle bir kara gömlek falan çizseydik de neyse. Şöyle saç koyalım. Hatta saçını renkli yapalım. Neyse, bunlar zaten komedi olsun diye şey yapıyorum şu an. Bakın bu şekilde imzamızı da hatta şurada hangi kalemdeydi şundan atalım. Görmüş olduğunuz gibi algılaması vesaire çok çok başarılı. Yani ben bu kalemi dediğim gibi üç yüz lira gibi bir fiyata aldım. üç yüz üç yüz on liraya. Bu kadar başarılı olmasını beklemiyordum. Şimdi asıl yazı yazmada nasıl? Yazı yazmada ben şurada bir tane uygulamam var. Mu? Evet, not defteri uygulamam var. Burada bir denemiştim önceden. Kalemi seçebiliyorsunuz. Kalemin boyutunu, rengini vesaire burada görmüş olduğunuz gibi seçebiliyorsunuz. Hem matematik ekranı hem düz ekran getirtirebiliyorsunuz. Yazı vesaire. Buraya şimdi bugün YouTube çekimini yapıyorum tarzında bir yazı yazacağım. Bakın çizgiler şu an ekranda gözüküyor. Bugün saat şu an on yedi kırk beş, on yedi kırk beşte görmüş olduğunuz gibi, yani yazıya yazımın şeyine aldanmayın. Normal deftere nasıl yazıyorsunuz o şekilde yapıyorsunuz. Şuraya da abone olun yazalım. YouTube kanalıma. Elim şu an hatta ekrana değiyor. Abone olup
Beğeni atmayı unutmayın.
şu an tabii hem kameraya baktığım için hem de bir yandan yazı yazdığım için pek odaklanamıyorum ikisine. Unutmayın. Yani yazı performansı gayet güzel. Ben bir tek resimde bunun algılaması olmadığı için işe yaramayabilir diyorum ama not tutmak için farklı not uygulamaları da var. Şurada göstereyim, hatta Microsoft'un OneNote uygulaması var. OneNote uygulamasında da farklı not vesaire çizim yapabiliyorsunuz. Çizim mesela var. Çizimi ekleyelim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi çizim, kalem, Fenerbahçe yazalım şuraya. Fenerbahçe bin dokuz yüz yedi örnek veriyorum. Yani burada birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Burada da defter seçebiliyordunuz. Bu şekilde ekliyoruz. Şu an mesela matematik ekleyelim. Şu an bir önümde matematik ekranı var. Şöyle yirmi beş çarpı on dedik mesela. Normal çarpma işlemi yapıyorum. sıfır, sıfır, beş, iki eşittir iki yüz elli. Mesela örnek olarak bunu gösterdim. Bölme vesaire yapabiliriz. kırk bölü iki, iki kere dört, sıfır, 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 sıfır tarzı. Yani gayet dokunmatiği güzel çalışıyor. Zaten bundaki önemli olan dokunmatiğinin güzel çalışması. Ben gerçekten çok detaylı bir şekilde aktaramadım. Kalemin tasarımı gayet güzel. Ben yeşil renk aldım. Bence Apple Pencil'larda da olması gereken renklerden biri. Elimizi bastığımızda bunda da görmüş olduğunuz gibi elim burada dokunmama rağmen yazdığım bölgeye yazıyor. Gayet güzel, defterde yazıyormuş gibi bunu yazıyorum. Şekil çiziyorum. Her şeyi yapabiliyorum yani. Kalp yapalım şuradan. Her şey yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu uygulamanın her şeyi güzel çünkü çoğu şeyi değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir yalandan bir Türk bayrağı mesela. Çoğu şey yapılıyor. Ben kalemi gerçekten beğendim. Bu fiyat bandına böyle bir kalem bulmanız bence zor. Yani not yazabiliyorsanız çoğu iş bitmiştir. Resim konusunda dediğim gibi profesyonel olarak çok etki etmez ama mesela Photoshop'ta renk ayarlaması yaparken gayet işinizi görür. Bir yeri silmek istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi silgisi gayet güzel çalışıyor. Buradan da şunları mesela sildim direkt hemen. Kalemden istediğinizi şu an seç, seçebildim mi rengi? Seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bütün renkler çalışıyor. Yani başarılı bir ürün. Bu fiyata zaten bedava. dört yüz beş yüze de bu ürünü versem herhalde hiç üzülmem. Yani resim yapmak için de çocuğunuz vesaire varsa ona verip en azından böyle oyalanması açısından etki edebilir. Şöyle çizildi mi çizilmedi mi onu size göstereyim. Bakın burada iki saattir oynuyorum. Sadece cihaz şu an kirli. Hiçbir çizik vesaire yok. Onda da bir sıkıntı görmüş olduğunuz gibi yok. Şimdi sadece yanındaki şeyi kaldı denemediğim. Onu da size hemen şöyle kılıfından çıkarayım. Bunun ilginç bir şekilde manyetiği de çalışıyor. Şöyle tablet şu an elimde görmüş olduğunuz gibi yan tarafta manyetik kısmı. Şimdi ama şu orta kısmı, bunun şöyle bir tutma kısmı var. Şu şekilde. Bu kısmı sadece görüyor. Şöyle yan tarafa koydunuz mu görmüş olduğunuz gibi hiç de düşecekmiş gibi gözükmüyor. Gayet sağlam bir şekilde kalem. Bakın şöyle oynatayım falan ama çok sallarsam düşebilir mi? Bayağı sallıyorum. Hayır, düşmedi. Şu an gayet başarılı. Görmüş olduğunuz gibi iPad'lere çat çat manyeti de uyuyor. Yani çok kaliteli bir adamlar çakma Apple Pencil yapmış. Ürünü dediğim gibi şiddetle öneriyorum. Gerçekten iPad yedinci nesil benim kullandığım cihaz, yazı konusunda, manyetiğinin tutma konusunda her konuda beni memnun etti. Kutusunda dediğim gibi üç tane burada yedek ucu var. Type-C'den şarj alet, şarj girişi var. Şuraya bastınız mı kapanıyor, bastınız mı açılıyor. Gayet başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.